Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Desenli bir yazmam var arkadaşlar. Bu yazmama 5 tane rengim var arkadaşlar. Yeşil var, hardal sarısı, koyu bir mavi renk var arkadaşlar. Açık pembe ve açık mavi bir rengi var arkadaşlar. İnşallah bu yazmamıza güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, hemen modelimize başlayalım. Öncelikle ara zülafalarını fil dişi yaptım arkadaşlar. Modelimiz böyle. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Tekrar zülafanın içine geri dönüyorum. Tekrar buraya atıyorum. Tekrar bir tane daha zülafamızı yapıyoruz. Tekrar zülafanın içine geri dönüyoruz. Tekrar buraya atıyorum. Evet, hemen ara zülafalarını 7 tane yapıyorum. 1 2 3 4 5, 6 ve 7 tane ara zülafalarını yaptım. Zülafalarımız böyle arkadaşlar. Hemen bir ikinci zülafanın içine geri dönüyorum. Ve üstteki ipimi de biraz bol bırakıyorum. Ve içine 10 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane toplamda pırpırlarımızı yaptık. Tekrar ara zülafalarını yapıyorum. Toplamda 5 tane zülafamızı yaptık. Tekrar zülafamızın içine geri dönüyorum. Tekrar buraya atıyorum. Tekrar bir tane daha zülafamızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen diğer renk ipimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, ben diğer ipimi aldım ve baştaki pırpırımıza bağladım. Tekrar üzerlerinden geçip zülafa yapıyorum.
Evet, bu sıramızı da bitirdik arkadaşlar. Hemen 1 2 3. zülafanın içine atıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Aradaki ipimizi de biraz fazla bırakıyoruz. Tekrar geri dönüyoruz ve zülafamızın içine atıyorum. Ve tekrar üzerlerinden geçip zülafa yapıyorum. Ve bu sıramızı da tamamladık. 1 2 3. zülafanın içine atıyorum. Bu tarafı da yapıştırıyorum. Tekrar zülafanın içine atıyorum. Hemen diğer renk ipimizi alıyoruz arkadaşlar.
Evet, hemen diğer renk ipimizi aldık arkadaşlar. Baştaki zülafanın içine bağlıyorum ipimizi ve içine bir tane sinek kanadını yapıyorum arkadaşlar. Her bir zülafanın içine bir tane yapıyorum. Tekrar ikinci zülafanın içine atıyorum ve arada küçük bir tane zülafa bırakarak ikincisine geçiyorum. Evet arkadaşlar, böyle oluyor. Hemen diğer zülafamıza geçiyoruz. Ve burada ipimizi kesiyoruz. Tekrardan diğer pembe renk ipimizi alıyoruz.
Evet, hemen başlıyoruz modelimize ve baştaki sinek kanadının içine atıyorum. Tepesine atıyorum. Tekrar aradaki zülafanın içine atıyorum. Tekrar ikincisine atıyorum. Tekrar aynı şekilde aradaki zülafanın içine atıyorum. Tekrar diğerine atıyorum. Evet. Tekrar diğerine atıyorum. Evet, tekrardan buraya atıyorum. Ve ben burada ipimizi kesiyorum. Evet, ben burada çiçeğimizi bitirdim arkadaşlar. Hemen küçük pırpırlarımızı yapıyoruz buraya. Tekrar bir ikincisine atıyorum. Ve aynı yere 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve ben burada ipimizi kesiyoruz.
Evet, bu çiçeğimizi de pırpırlarımızı da yaptık arkadaşlar. Ben diğer renklerini de yaptıktan sonra tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben diğer renklerini de yaptım arkadaşlar. Renklerimiz böyle oldu arkadaşlar. Çok güzel renklerdir. Hemen modelimizi böyle gösterelim. Evet arkadaşlar, böyle. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.